Hala bak.
Abi bayağı büyükmüş ya. Yani onu nasıl sığdırıyorsun bilmiyorum ama o kadar da büyük olduğunu sanmıyordum yani. Hani keşke bir dokunabilsem ama ona da izin vermezsin herhalde. Dokunayım mı abi?
Bana mı diyorsun kardeşim? Bana mı diyorsun?
Şey dokunamaz mıyım?
Oğlum nereye dokunacaksın? Nereye dokunuyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapacaksın?
Abi büyükmüş de biraz.
Oğlum ne büyüğü?
Şey telefon kılıfa girmiyormuş da abi.
Pardon ya, pardon, özür dilerim.
Ondan. Yok.
Pardon arkadaşım.
Çok kötü ya.
<laughs> Abi nasıl yani?
Aşkım çok kötü.
Oğlum sütü toplamayınca böyle mi oluyor lan? Gerçekten bilmiyorum. Bir inekten sütü toplamazsan böyle mi oluyor? Bizim velet işte bu.
Harbiden ya.
Ne?
Harbiden böyle olur.
<laughs> Hayır.
Ya.
<laughs>
Barış abinin yaşlılığı gibi.
Barış abinin yaşlılığı gibi mi?
Değil mi? Baksana. Değil mi?
Barış abinin kirli sakallı hali. Evet, bir tık mesela Barış abi 20 sene sonra.
Karizma.
Hani maybe. Tabi altındaki Ferrari de bu arada gerçekten hani 20 sene sonraki hali. Hani Ferrari falan gerçekten 20 sene sonraki hali. Ferrari de dahil yani.
Ver şunu bana.
Hocam bir saniye. Hocam adını yazıyorum, bir saniye.
Ya niye böyleler ya?
Bunu bana yapsana.
İşe yaramıyor, biz denedik.
Kimle denediniz?
Kuzenimle.
Bir denesene Allah için, çok merak ettim.
Ne yapıyor? Tekrar aç.
İki defa sırtıma böyle pıt pıt vuruyor.
Tamam.
Ortadan ikiye ayırıyor. Sonra şuramı sıkıyor.
Tamam dön.
Oturarak değil, ayakta.
Aşkım ya.
Ne?
<laughs> Hayır.
Niye?
Dön. Ya of ya.
Oğlum burada bir şey olmaz ki. İlla ayakta mı olmam lazım?
Allah kahretmesin seni. Çok kötüsün ya.
Gel dene. Bir dakika. IRL.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Bir dakika dur.
Benim niye götüm böyle şiş duruyor ya? Dene bakayım.
Tamam.
Tamam, bu kadar.
Kürek şeylerini yapalım.
Gel.
Yapıyorum. Hazır mısınız?
Yap.
Tamam böyle yapıyor. Bay bay.
Hayır, bir daha yap, bir daha yap.
Aa! Tamam dur. Çok saçma, istemiyorum.
Hiç de bir şey olmuyor. Gram da bir şey olmuyor abi. Yalan dolan abi.
Ay çok utandım. 1.10 değil. <laughs> Ya hayır ya.
Benim çok mu kısa?
Aşkım biliyordum böyle olacağını. Bilerek yaptırdın. Sen çok kötüsün.
Gördünüz mü 1.50 olduğunu?
Hayır bir daha kalkar mısın? O kadar da kısa değilim bu arada. Kalk Allah aşkına.
Gel. Ya kamerada ben gözükmeyeceğim, sen gözükeceksin değil mi?
Oğuz ya.
Gel.
Tamam dur. Ya hayır ya hayır bir dakika tamam. Bak burasına geliyorum işte.
Tamam gel, öne gel. Yaklaş.
Geldim. Ya hayır ya.
<laughs> Za.
Ya bana ne ya?
<laughs>
<laughs>
Diyor ki tabağa yetişemiyorum.
Aşkım. Çok ayıp.
Tamam. Devam.
Kısa değilim.
Arkadaki ışıklarla oynasalar yani color'la biraz oynanması lazım ama normal çekilen, yani şopsuz çekilen görüntüyse okey.
Evet.
Hey, hey. It's my milkshake. He love when I clap for him. Moving my ass in these platforms.
Zor tutuyorsun kendini, farkındasın değil mi?
Hayır.
<laughs> Bak.
Senden güzel değil.
<laughs> O kadar iyi biliyorsun ki işini.
Böyle yapıyor işte bu. Böyle yapıyor.
O ne lan?
Çok tatlı.
Aa, şaplak mı?
Aa! Iy.
<laughs> Erkek berberi doğru.
Ay çok sinir bozucu.
<laughs>
Make me go loco, loco, make me go loco.
Ne oluyor lan?
Adalet dünyası.
Boşuna bakmayın. Tapusu bende. Iy.
Peşine bakmayın, tapusu bende.
Bu bir savaş ilanıdır.
Bu ne şimdi?
Bir savaş ilanıdır.
Dur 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 dur. Sakin dur.
Hayret değil.
Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
Dur, burada konuyu anlamaya çalışıyoruz şu anda. Bir saniye dur bekle.
Perfect body with a perfect smile.
Büyük ihtimalle sevgilisi başka kızla görüyor. Yüzüne vuruyor, çarpıyor, gidiyor.
Anlattım derdimi
Sonra hemen başka sevgilisini mi oldu yapıyor. Tamam.
bitiremedim.
Sonra diyor ki hayır birader diyor, o benim diyor manitam diyor.
Oha.
Sonra kız başkasıyla sarılıyor.
Oha.
Sonra diyor ki özür dilerim diyor. Ya adam diyor ki onun sevgilisi var diyor. Bak o benim arkadaşım diyor. Al diyor şimdi sevgiline ne yapıyorsan yap. Bunlar tek... Ana ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor amına koyayım, bu ne lan? Bana biri bunun hikayesini anlatabilir mi? Bu ne? <laughs> Bir sezonluk Türk dizisi.
Harbiden.
<laughs> Ne oluyor?
Oy kurban olurum.
Çok tatlı.
Amca mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
Buramda garip bir ses var ama.
Bizim şarkı.
Sevemem dostumu göremezsem, düşmanı postumu gibi sevemezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbini gibi gevemezsem, sen benim bebeğimin güveğimi gömemini, kendini bebeğimin yamacıma gememin, amacına babamın, her yeri kavadın, babışını yavadın, acımadan avladın.
Söyleyebiliyorum.
Sesli söylesene.
Sesli mi söyleyeyim? Bir dakika, başını hatırla.
Söyle.
Güveğimi gömemini kendimi sevemezsem, rüzgar gibi esemezsem,
Ah.
Rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbini geri gelemezsem, sen bile bilemedin, yüreğini göremedin, kendine bilemedin, yamacıma gelemedin, amacıma varamadın, her yerde karaladın.
Oha!
Keeps. Hadi bakalım.
veremezsem, kalbini gibi gevemezsem, sen benim bebeğimin güveğimi gömemini, kendini bebeğimin yamacıma gememin, amacına babamın, her yeri kavadın, babışını yavadın, acımadan avladın.
Oha! Yaptı bu arada.
Rüya babamın
Dünyalara daldım, bal arası, gök arası, İstanbul Danimarka okulundan çıktı, Emma buraya yapıştı, başına adresi, baba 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 mikrofonunu, E.T. sana baksın, laklık ekmesin, sen beni dinle, kelimelerimi kilometrelerce, <gasps> milimetrik hesaplarla yazdıma, ihtiyacınız var mı yardıma, hatalı raymlar, fata raymlar, yatacaktır, benim olacaktır, kalacaktır, rakacaktır, rüzgar gibi esecektir, geri gelecektir, ceza ettik mi sentez.
Ne?
babası, gök kafası, İstanbul kafası okulundan
Aşkım?
Efendim?
Nasıl yani?
Ceza hayranlığımı sorgulamayın.
çıktı, en baba web işte başına aldım.
Yaptı bu arada. Ay bu çok tatlı ya.
Deli misin oğlum, yapıştırın ya? Ya bu ne ya?
Kaşları gitti. Yani şu videoya ben izledim kurgu diyebilecek adamın.
Hayır bir şey değil mi? Video içinde böyle bir şey yapmazsın ya.
Ay.
Ay yazık ya. Çok kötü. Çok kötü.
<laughs>
Ya
Güzel yapmış. Arabayı böyle zaten bilmiyorsun. Bak sonrasında böyle yaparım.
Ay yok artık.
Baby
Yaparsın.
Arabamı seviyorum.
Yaparsın.
shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby.
Ay kurban olurum size. Ya bunlar ne?
Sepet sepet yumurta, Murat beni unutma. Unutursan küserim, mektubumu keserim. Ah Murat, bulamazsın ben gibi bir avrat.
Oha ne makyaj. Oha. Yapamam.
Hayır.
Ay. Ay.
Bu geçişler çok iyi bu arada. Bu videosunu seviyorum. Baba.
He love me, he give me all his money. That Gucci Prada come be my sugar daddy. He love me, he give me all his money.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter.
Çok iyi. Arkası çok iyi.
Mekanda kişi başı dört karı anca rüya.
Eltim grupta paylaşıyorlar.
Bunu ben çekeceğim.
Vay diyor, el nasıl yıkanır diyor. Bilmem ne diyor. Vay kız dedim, daha öğrenemedin mi dedim. Elin nasıl yıkanacağını. Dugaş dedim, ben şuna dedim bir video atayım da dedim görsün dedim eller nasıl yunuyor dedim. Şöyle
Yüzüme geldi kanka. Eyvallah şimdi. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.